Evet, şu anda Van Gölü'ne dökülen en büyük akarsu olan Bendimahi Çayı'nın üzerindeyiz. Fakat Bendimahi Çayı neredeyse kuruma noktasına geldi. Yani buradan yürüyerekten rahatlıkla karşı karşıya geçmemiz mümkün ve çay neredeyse kuruma noktasında ve e, inci kefali üreme dönemindeyiz. Çay boyunca her yerde devasa su pompaları var. Yani herkes akarsuya bir su pompası atmış ve dere yatağından e, tarlalara su alıyor. Elbette ki çiftçimizin ürün yetiştirmesini istiyoruz ama bu şekilde kontrolsüz bir şekilde su alındığı zaman işte maalesef arkamızdaki manzara bu. Gölden akarsuya giren inci kefallerinin e, akarsuyun yukarı kesimlerine çıkması bu şekilde mümkün değil. Çünkü neredeyse dere yatağında su kalmamış. Çok acilen etkin bir su yönetimi politikası uygulanması lazım. Akarsu yataklarına herkes istediği gibi su pompasını ataraktan tarlasına suyu alırsa maalesef üreme dönemi sonuna geldiğimizde inci kefallerinin sağlıklı bir üreme gerçekleştirmediğini, gerçekleştirmediğine şahit oluruz. Şu, şu anda bu akarsu yatağında su olmamasının temel nedeni kontrolsüz bir şekilde hemen Bendimahi Çayı üzerindeki bulunan e, sulama regülatöründeki suyun büyük bir kısmının tarlalara kesilmesinden kaynaklanıyor. İnci kefali sekiz yüz bin yıldır Van Gölü'nde yaşıyor ve sekiz yüz bin yıllık bu varlığını devam ettirmesi e, akarsularda gerçekleştireceği üremeye bağlı. Ama maalesef şu anda Van Gölü'ne dökülen en büyük akarsu neredeyse kuruma noktasında. Çünkü akarsu yatağındaki bütün suyu tarımsal sulamaya kesmiş e, durumdayız. Bura, bu sorunun acilen çözülmesi gerekiyor.
İnci kefali göçünün en yoğun olduğu dönemdeyiz. İnci kefali göçünün en yoğun gerçekleştiği akarsuların başında e, Muradiye ilçesinden Van Gölü'ne dökülen Bendimahi Çayı gelmektedir. Bendimahi Çayı inci kefallerinin önemli bir üreme habitatı. Dolayısıyla bu mevsimde akarsuda yeterli miktarda su bulunması hayati bir öneme sahip. Bendimahi Çayı'nın yirmi üçüncü kilometresinde e, bulunan sulama regülatörüne az önce gittik. E, fotoğraflarını çektiğimiz, sizlerin de görüntülediği gibi şu anda sulama regülatörünün tüm kapakları kapalı. Akarsudaki, e, akarsu yatağına sadece kapaklardan sızan su gidiyor. yirmi binli aşkın insan bölgede inci kefali e, balıkçılığından geçimini sağlıyor ve dünya için çok önemli bir ekolojik tür inci kefali. Endemik bir tür. Dünyada sadece Van Gölü havzasında yaşıyor ve göldeki varlığını devam ettirmesi üreme başarısına bağlı. Yani bu dönemde her ne pahasına olursa olsun akarsu yatağında su olması lazım. Fakat üremenin en yoğun olduğu zamandayız. Fakat akarsuyun bütün suyunu kesip sağlı sollu hemen arkamızdaki duran sulama kanallarına almışız. Akarsuya sadece sulama regülatörünün kapaklarından sızan su gidiyor. Ve bu sızan suyu da almak için yine onlarca su pompası atıyoruz akarsuya. Ve kimi yerlerde akarsuyun bütünlüğü, akarsuda, e, akarsuyun e, bağlantısı neredeyse kesilme noktasına gelmiş. Sadece cılız bir akıntı halinde. Dolayısıyla başta devlet su işleri olmak üzere yetkililerin bir an önce buna müdahil olması ve bu durumu düzeltmesi gerekiyor. Çünkü akarsuya giren inci kefalleri öncelikli olaraktan yumurtalarını bırakabilmeleri lazım. İkincisi ise yumurtadan çıkan inci kefallerinin, yavru inci kefallerinin Van Gölü'ne geri dönmesi lazım. Ama bu şartlarda ne Van Gölü'nden giren inci kefalleri e, akarsuyun yukarı kesimlerine çıkabilir, ne de burada yumurtadan çıkan inci kefalleri tekrardan Van Gölü'ne geri dönebilir. Dolayısıyla bölgemiz için çok önemli bir değer olan ve ekonomik e, getirisi yüksek olan böylesine endemik bir türün e, üreme başarısı açısından bir an önce bu duruma müdahale edilmesi gerekiyor.